Ayık olun. Basacağız yarayı direkt. beş saniye hazır. Toplan iç içe.
İç içe Bana.
İç içe gel. İç içe gel, iç içe gel, iç içe gel. İç içe gel.
Bana hera ver, verirsiniz ya.
Basın abi yaraları.
Oğuz bana atarsın. Oğuz bana
atayım mı Tiç?
At abi.
Oğuz'a ben atayım. Oğuz da...
Aldım Onur'dan ben.
Ha.
Paco sen de iki K'lı oynasana.
Full S C basın.
Atsanıza beyler. Yaralı olan çok.
Tonat.
Es, şey, kapat
Tonat yürü bende. Tonat yürü bende. Tonat yürü bende. Yürü bende. Yürü önüne. Yürü önüne. Koş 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 koş. Stafflayarak koş. Stafflayarak koş. Hazır. Kapıya koş. Kapıya koş. Kapıya koş. Hazır. Kapıya içeri koş. İçeri koş. İçeri koş. Hazır içeriye. Vur içeri.
Körüm acanı.
Vur vur vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur şunlara. Vur sonuna kadar hemen sağdan stafflayacaksın. Gel staffla. Gel staffla. Hemen içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Sağına otuz üçte. Sağına otuz üçte. Sağına otuz üçte. En sağına otuz üçte. En sola dön. En sola dön. En sola otuz üçte. En soluna otuz üçte. Full otuz üç at soluna. Bekle. Bekle. Mert hazır ol. Bekle. Bekle.
Biles bas, biles Biles bas, biles bas, biles bas.
bekle, biles bas. Mert hazır ol. Evet, bekle, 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 bekle Mert. Mert, Mert kalat buraya.
Evet,
Mert kalat buraya, kalat buraya, kalat buraya. Kalat buraya. En sağına koş, en sağına koş iki. En sağına koş bir hazır. Hazır en sağ, en sağ, en sağ, en sağ, hazır. Hazır vur.
Aldım bana,
Ne varsa vur, ne varsa vur. Ne varsa vur, sonuna kadar vur, vur, vur. Vur sonuna kadar vur. Biles basmasanız olmaz mı beyler? Zestaf oyna. Devam et, Z'den tekli şurayı. Zestaf oyna, Zestaf oyna, Zestaf oyna. İçe kal, Zestaf oyna. Mert içeri koşsana. İçeri koş. Z'den sağdan gel.
Aldım,
geri gel, geri gel şimdi, geri gel şimdi, geri gel, geri gel, geri gel. Döndüreceğim bir daha. Koş şimdi bir daha, koş şimdi bir daha, koş, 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 koş. Geri gel, kör attım bir. Dön şimdi yürü yetmişlerle koş iki. Bir hazır, ileri hazır, vur. altmışta vur sollu. Vur kafana ne varsa, vur kafana, vur vur vur, sonuna kadar vur. Vur Zestaf oyna, Zestaf oyna. İçe kal Zestaf oyna. Sağdan başla.
En sağda bir ileri.
Evet koş. En sağlı gelsene benimle gel.
Vur, vur, tekle onu. Erol'u tekle.
Ben içerideyim.
Tamam içeri içeri bir kalatsana, içeri bir kalat veya bir çek bir Nayra'yı Nayra'ya kalatsın.
Kür kür kür.
Tamam Nayra kalat.
Full, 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 full.
Nayra kalat, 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 kalat. En solu Mersin kafasına koş, Mersin kafasına koş, Mersin kafasına koş, sollu koş, sollu koş. Koş yetmişlerle hazır içeri dışarı vur. altmışta vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Sonuna kadar vur, vur, sonuna kadar vur. Süpersin. Gel geri. Süpersin. Çık. Çık içeri gir. En sağ otuz sen, en sağına otuz en sağına otuz En sola otuz. Mert, Mert o işi yap, Mert o işi yap. Ton at, git. Ben beni çekersin. Bekle, bekle burada. Mert yılan yap.
L R de at, kendi L R'ne de bak.
Mert yılan yap. Al beni.
Tolga aldım seni.
Attım ajan.
Kalattım. Yürü benle, yürü benle, yürü benle, yürü benle, yürü benle, yürü benle. Benle yürü, benle yürü. Stafflayarak yürü, stafflayarak yürü. Koş, koş, koş. Önüne koş. yetmişlerle koş. iki, bir. Vur. altmışta vur önüne.
Ya
Vur ne varsa vur vur vur. Alayı yıkılacak vur. Vur. Süpersiniz. Vur. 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 En sağdan gel staffla. En sağdan gel staffla gel.
Görüyor. Evet, next gün çök.
Evet evet çök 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 çök.
D B'li D B'li evet.
Çök şunlara çök. En sağ kapıya koş. En sağ kapıya vuracağız. Koş sağ kapıya koş. yetmişlerle hazır. Koş. Arkaya hazır vur. altmışta vur. Vur ne varsa. Vur.
Şimdi aldım onu.
Vur vur kaçma. Vur vur kaçma. Vur Zestaf oyna. Kaçma Zestaf oyna. Kaçma Zestaf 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 Zestaf. Tara tara tara. Geri gel şimdi. En sola kapıya koş. En sol kapıya otur işte. Dön sağ kapıya otur işte. Dön sağ kapıya otur işte. Nayra kalat. Nayra kalat. Orta kapıya dön hazır. Kalat. Orta kapıya hazır iki. bir. Vur sağ kapıya. Vur vur vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Vur sağ vur vur sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Vur kaçma. Vur vur. Hepsi yıkılacak. Vur. Süpersin. İçeri git. İçeri git. İçeri git. İçeri git.
İçeri
git.
Tolga içeri
İçeriye kal atarsın.
Ice Jeff Ice.
Alacağım ben Jeff'i. Aldım.
Ajan aldım buraya.
Koş içeri, içeri koş, içeri koş. İçeri koş, karşı kapıya, sol kapıya, sol kapıya.
Bak, ayık ol, ayık ol, ayık ol, ayık ol, ayık Bekle.
Evet Mert. Mert. Evet.
Hazır ol, hazır ol. Bastım kalı soluna direkt.
Koş, yetmişlerle hazır, hazır koş. Koş, vur. altmışta vur.
Ay.
Aldım
Smoke geldi, çok iyi. Vur vur oraya vur. Yık orayı yık. Süpersin lan, vur. Vur. Sonuna kadar vur. Bırakma, bırakma, bırakma. Koş staffla, koş staffla, koş staffla. Koş staffla, koş staffla. Ben kör attım, sıkıntı yok. Staffla, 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 staffla. Staffla, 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 staffla. İçini staffla.
Kör atsana, kör at.
Körüm var şu anda. Bir daha kalatacağım ben. Bekle.
Fulledim burada.
Z bas hemen solu hemen solu staffla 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 tara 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 tara. Tara solu tara solu solu ileriye yürü solu ileriye yürü stafflayarak yürü altmış al hazır. Vur. yetmişte vur. yetmişte vur. Vur. Vur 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 ne varsa vur ne varsa vur kaçma süpersin kaçma. Z soldan staffla. Staffla soldan staffla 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 stafflayarak geri gel stafflayarak geri gel stafflayarak geri gel. Dön Z staff oyna botman soldan başla.
Vur vur.
Tekle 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 tekle. Tekle yürü ortaya yürü ortaya koş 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 koş. Mert bekle.
Bekle.
Bekle hayır bekle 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 bekle.
Tamam evet onda kal hazır.
Evet,
evet.
Vur siz vurun F R M'ler.
Hazır kafana kafana hazır. Hazır. Kafana vur kafana vur kafana vur kafana vur kafana vur.
on tut on tut on tut.
Kafana vur. Vur.
On tut, on tut.
Vur sonuna kadar vur. Vur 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 yık burayı yık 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 yık. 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 Mert yılan yap. Ajanı aldım ben içime durma. Açıl sağ solu içeri yürü içeri yürü içeri yürü. İçeri yürü. Sollu gel benimle.
Ben attım bırak Mert bırak.
Tamam Z'den staffla Asko. Asko'yu staffla.
Full full.
Staffla staffla yürü benimle.
Hafta atıyorum.
Benle yürü. Benle yürü. Benle yürü. Sağına hazır koş yetmişlerle vur. altmışta vur.
Tamam.
Vurma. Vur vur vur.
He, öyle koş öyle.
Kanka aynen öyle. Z staff oyna. Z staff oyna. Şimdi tondan kalkamazlar. Staffla. Rhodes. Çök. Tamam dön gel.
Kaldırdı bak.
Kes kal kes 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 hepsini kes kes. Kes şu mageyi de kes. Tamam şimdi kes gel tonuna. Hazır ol. Hazır ol. Kafana nova hazır. Kafana hazır. Vur kafana. Bless bas vur.
Fullledim burada.
Vur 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 vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Yıkacağız burayı. Vur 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 vur. Sonuna kadar vur. Vur en sağ kapıya koş. Zestafla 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 Zestafla. En sağdan başla Zestafla. Bak şu en sağdaki remlere yürü. Remleri kes. Remleri kes. En sağdaki remleri kes. En sağdaki remleri kes. Dediğim yap. Remleri kes. Remleri kes.
Full,
Kalattım.
Rem geldi bak buradaki.
Kalattım, kalattım, kalattım. Yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne. Gel içeri, içeri gel, içeri gel. Stafflara gel. Blaze bas içeri gir. Blaze bas içeri yürü. Blaze bas içeri yürü. Dediğim yap. İçeri yürü. İçeri staffla, içeri staffla, staffla, staffla. Kaptayın kalk. Kalk, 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 kalk. Staffla şunları, staffla şunları. En sağ kapıya kaç. En sağ kapıya gel. Gel staffla, gel staffla kanka. Gel staff, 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 staff. Staff, staff, staff. Yürü. Staffla şunları. Bartez, Bartez staffla. Önüne yetmiş el hazır. Magelere vur. altmışta vur.
Süperli press.
Vur ne varsa önüne vur.
Aldım.
Vur önüne vur vur. Sonuna kadar vur. Arkamız vursun. Vur önüne. Sen vur önüne.
Aldım iki.
Restoresi geri gel. Restoresi geri gel. Biles bassana Mert. Dön arkanı staffla. Birliği staffla hemen. Orospu çocuğunu staffla. Koş staffla. Biz birliği staffla bırakma. Birliği staffla.
Yine ya.
Mert kalk artık kanka. Kalk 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 kalk.
Oğlum adamlar kesiyor.
Alacağım ben. Alacağım amına koyayım.
Kit.
En sağdan gel staffla. En sağdan gel staffla. yetmiş elle Scar'ın kafasına hazır.
Vur. Vurma. Zestaf oyna. Vurma Zestaf oyna içini. Ben Scar'ı alacağım. Kalkmam abi.
Aldım onu, basma basma.
Kalkmam abi. Kalk. Full kalk. Zestaf oyna. Bekle bekle ajan kaldır.
Aldım ki.
Bless bas. Bless bas yürü. Bless bas yürü. yetmişlerle koş iki. Koş bir koş. Staffla koş. Staffla. Orta kapıya ortaya koş. Ortaya koş. Ortaya koş. Dediğim yap. Ortaya vuracağız. Koş. Koş ortaya koş. Koş koş ortaya koş. Bless bas hazır. Çift yetmişlerle vur. Vur ne varsa vur. Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Çık şimdi, çık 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 çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık, stafflayarak Bless bas çık çık sık sık. Dön Zestaf at, dön Zestaf at. Kalk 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 aldım Onur, kalk kalk.
Sağ geldi,
Kalk. En sağdan gelme gelir staffla. İstenme orospu çocuğu. Staffla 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 kör attım ben. Staffla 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 kör attım oraya staffla. Staffla bırakma. Staffla anayırı aldım ben. En sağdan yürü, en sağdan yürü, en sağdan parasını staffla gel. En sağ staffla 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 geç. Staffla geç, staffla geç. Hazır yetmişlerle vur. altmışta vur. Vur ne varsa. Vur ne varsa vur vur vur. Sonuna kadar vur.
Hazır, vur,
Kes bunları, kes bunları, full kes. Gel sonra arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Arkaya dön, kes şu magi.
Biles unutma, biles unutma.
Biles bas, biles bas, ortaya koş şimdi. Ortaya koş. Gel şunları staffla gel. Gel staffla şunları, gel staffla, gel staffla. Gel staffla.
İstenme hazır, vur vur. Teklesene çift.
En sana hazır yetmişlerle vur. altmışta vur. Vur ne varsa, kapıya doğru vur. Vur ne varsa vur. Çık şimdi, çık çık çık. Zestaf atarak çık. Zestaf atarak çık, sıkıntı yok. Zestaf atarak çık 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 çık. Geriye alacağım ben durum. Kal bas, kal bas. Zestaf oyna, kal bas, Zestaf oyna. Ka Bak içeri içeri hazır. O şeyi kristalin kafasına hazır. Vur kafa kristalin kafasına vur.
Aldım bana güzel vur.
İki atma bekle, iki atma bekle. Keriye kalat. Skarı kalat, Skarı kalat.
Bende de yok. Herkes burada, herkes burada.
Kalat kal, hazır. Zestaf'la yetmişlerle hazır, solu vur. kırk beş at, ne varsa vur. Ne varsa vur soluna, ne varsa vur. Hemen Z'den staflıyoruz. Gel stafla, gel stafla. Solu stafla, stafla, stafla. Kaçma, stafla, kaçma.
Biles bas, Tolga sen
Biles bas.
En
sağını gel stafla. En sağına otuz bak. En sağına absolut falan var. Stafla, stafla, stafla bırakma. En sağ kapıya otuzda, kapıya otuzda, kapıya otuzda. altmışlarla hazır sağ kapıya. Vur altmışını sağ kapıya. Vur altmışını. Gel staflıyorsun oraya. Gel, geri gel. Dön sol kapıya. Sol kapıya dön. Sol kapıya dön. Sol kapıya yürü.
Vur lahmacun.
Mert, Tolnat. Sol kapıya gideceksin. Bekle otuzda önüne. otuzda, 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 otuzda. Kör attım otuzda, otuzda. At kal, at kal, at kal, at kal, at kal, at kal, at. Çiftle çiftle hazır. Kapıya vur.
Çok kritik bir adam silik vur.
Vur kapıya vur vur vur. Ne varsa vur, ne varsa vur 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 vur. Sıkıntı yok vur.
Stafla, stafla, stafla,
Vur sonuna kadar vur. Zestafla gel içeri içeri girin. İçeri gir, içeri gir. Bir daha kalatacağım ben. İçeri gir.
Şimdi aldım.
Kalattım. Hemen sağdan staflıyorsun. Gel sağdan stafla, gel sağdan stafla. Bless bas. Hazır. otuzda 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 kırk beş at, kırk beş at, otuzda hazır hazır. Vur.
Vur ne varsa vur amına koyayım.
Vur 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 sonuna kadar vur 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 sıkıntı yok. Hemen Z'den içeri yürü, içeri yürü, içeri yürü, içeri yürü, içeri yürü. İçeri stafflayarak içeri yürü, stafflayarak içeri yürü, stafflayarak içeri yürü. Stafflayarak içeri yürü. Kalenin üzerine otuzda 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 bak. Kalenin üzerine otuzda Bless bas otuzda. İçeri otuzda. Kalat Nayra Nayra kalat Nayra kalat. Hazır kristalin üzerine yetmişler hazır. Vur solla vur. Kristalin üzerine vur.
Kristalin üzeri beyler.
Vur sonuna kadar kristalin üzerine vur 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 bırakma vur. Vur sonuna kadar vur. Bless bas vur. Bless bas vur. Z'den staffla gel staffla gel staffla gel staffla. Hemen gel staffla gel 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 staff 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 staff. Staff yap. Çök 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 bırakma. Hemen sağdan gel sağ kapıya gel. Sağ kapıya yürü. otuzda sağ kapı. Sağ kapıya otuzda altmışlarla hazır.
Full full
Vur.
Tamam.
yetmişte vur.
Süpersin. Vur vur vur. Sonuna kadar vur. kırk beşine kadar at. At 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 at.
Bir tık dışarı çıkalım.
At.
Soldan,
At otuz üçte otuz üçte otuz üçte otuz üçte solunu otuz üçte. Mert gidebilirsin. otuz üçte solunu, otuz üçte solunu, solunu otuz üçte. Biles bas otuz üçte bak solunu. otuz üçte otuz üçte. otuz üçte otuz üçte otuz üçte solunu full otuz üçte. Bırakma. otuz üçte otuz üçte full otuz üçte full otuz üçte full otuz üçte.
Körden sonra hamle yapacağız.
Evet Mert otuz üçte.
Son iki saniye. Hazır.
otuz üçte otuz üçte. Evet.
Bir şeyleri attım.
Mert fullledim.
Bastım kal arkana direkt arkana girişi hazır.
Hazır. Kapıya vur, kapıya vur, kapıya vur.
Vur.
Aldım manayı.
Kapıya vur vur vur. Ne varsa vur, ne varsa vur kapıya. Kapıya vur, bırakma, kapıyı bırakma.
Aldım onu.
İçeri koş, içeri koş, saflayarak içeri koş, saflayarak içeri koş.
Şimdi full full.
İçeri kalatacağım, bekle. Kalattım, sol kapıya otuz üçte sen. Sol kapıya otuz üçte. Sol kapıya otuz üçte. Sol kapıya otuz üçte. Dediğim yap, sol kapıya otuz üçte. otuz üçte bilet bas otuz üçte bak. otuz üçte bırakma, otuz üçte kapı, otuz üçte solu solu otuz üçte bak. Full otuz üçte, full otuz üçte. Full otuz üçte solu. En sağa dön, kapıyı hazır. Çekmene bas sal, çekmene bas.
Seni fullledim ajan, ölme.
Vur ne varsa vur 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 vur, alaya kalkacak. Vur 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 vur. Sonuna kadar otuz üçte bak, otuz üçte vur, otuz üçte vur. Bırakma bırakma, kırk beşte otuz üçte otuz üçte en sağdan otuz üçte.
yüzde yirmi
otuz üçte otuz üçte otuz üçte bırakma, otuz üçte sağlı bak. Sağlı full otuz full otuz full otuz bırakma. Bırakma. Bırakma sağ kapıyı, sağ kapıyı bırakma sakın. Sağ kapıyı bırakma, sağ kapıyı bırakma. otuz üçte otuz üçte sağ kapıyı bırakma. Dön sol, kristal üzerine yetmişler hazır. Vur.
Fullledim.
Vur ne varsa hemen stafflayacağız solu. Solu staffla, gel soldan staffla staffla staffla. Ananı sikeyim be. iki dakika kaldı be.
Kim bunlar? Vurursa direkt saldırın.
Süper be.
Gidin staff'a gidin.
Beyler R P R yapın.
Mert yazarsın.
Yazıyor yazıyor.
iki dakika yirmi saniye beyler. Son iki dakika içinde açılacak. Kim de alırsa kalır işte amına koyayım.
Açıldı vur.
Vur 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 vur.
Açıl vur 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 vur
vur. Vur.
Vur bizde vur.
Vur. Ay amına koyayım. Wanted. Wanted be, helal be.
Tamam.